Hop, neredeyiz? Evdeyiz, evde kalıyoruz. Evde karantinadayız. Nasılsın? Bu cumartesi programımızda yine evlerden gerçekleştiriyoruz. Nasılsın?
Evet.
Sesi alalım.
Ee, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
İyiyim.
İşte <laughs> elimizden geldiğince servis yapmaya çalışıyoruz.
Çok şükür. Evet.
İşte Kaş'a, Gökseki'ye, Gökçeören'e, Mamuda'ya. Yani bu zor günlerde iyi bir durumdaysak tabii ki eldivenlerimizi takarak e, kronik hastalarımıza, yaşlılarımıza, e, sadece yaşlılar değil yani dışarı çıkamayan insanlara ücretsiz servis vermeye çalışıyoruz.
Evet, çok güzel bir şey yapıyorsunuz.
Peki sen neler yapıyorsun? Likya sohbetlerinde bugünkü konumuz tabii ki her zamanki gibi korona ama kaçta korona? Gözlemlediğin şeyler nelerdir?
Ee, şimdi ben e, yani olayın ciddiyetini, evde kalmanın ciddiyetini bayağı idrak ettikten sonra e, küçük bir çocuğum olduğu için ve onu e, dışarıda zapt etmek kolay olmayacağı için e, hafta içi özellikle hiç dışarı çıkmıyorum evden yürüyüş haricinde. Yürüyüşümüzü çok dikkatli bir şekilde yapıp evimize dönüyoruz. Ee, Hafta sonu işte kızım babasındayken ben alışverişi dikkatli bir şekilde yapıyorum. Eldivenimi kullanıyorum. Ee, ve dikkatli bir şekilde de çıkartıyorum eve geldiğimde.
Dikkat et, hiç hani gözlemlediğin korona tedbirlerine uyuyor mu Kaş?
Ee, yani gittikçe aslında yani daha sıkı bir şekilde uyabilir diye düşünüyorum. Ee, çünkü e, bu on dört gün sonra biraz da yani on bir gün sonra galiba işte biraz da ortaya çıkabiliyor ya, kendimizi iyi hissediyoruz ama aslında belki de virüs taşıyoruz. Pek çok insanda eldiven ve maske görmüyorum dışarı çıktığımda. Biraz daha yani dün pazar vardı. Pazardan dolayı daha kalabalıktı sanıyorum ortalık. Pazar olduğu için, e, Kaş pazarı olduğu için. E, bu konuda sen benden daha deneyimlisin aslında. Sen fikirlerini paylaşırsan daha iyi olur. Çünkü e, dağıtıma yardımcı olduğun için sen daha ortalığa çıkıyorsun. Ben mümkün olduğunca evde kalıyorum.
Ba, bizim buralara korona vurmamış gibi yani ya devlet şimdi e, emniyet güçleri, kaymakam, belediye yani gözlemlediğim iyi bir şekilde çalışıyorlar.
Yani bunun çünkü evde kalmanın bir önemi var.
İnsanları bilgilendiriyorlar. A- Emniyet personeli hele zabıta yani bu konuda insanları birebir mesela pazarda gördüm. Hani sosyal mesafeyi korumaları için yani emniyet güçleri bile bu konuda iyi çalışıyor. Ama e, dışarıdan insanların
Hı hı. Sürekli sokak Temizlik var. Çok pardon, sözünü kestim. Gördüğüm hep sokakta bir temizlik var. Ee, açık bir iki dükkan varsa ki çok kapalı, onları da açıksa e, dezenfekte eden arkadaşlar, ekipten arkadaşlar dolaşıyor.
Evet evet.
Sanıyorum belediyenin elemanları onlar.
E, başka bir arka planda gözlemlediğin şeyler var mı? İnsanların bir şeyler. Yani ben sosyal medyayı o andan fazla takip edemiyorum. Senin takip ettiğinde gözünü çarpan.
Şimdi e, ya benim öncelikle söyleyeceğim şey işte market alışverişine gider gittiğimiz zaman aslında işte biz burada küçük bir yerde yaşadığımız için e, market çalışanlarıyla hani tanışık haldeyiz. Hep aynı markette aynı kasiyer e, görevlisiyle bir araya geldiğimiz için. E tabii enteresan bir duygu var, bir hüzün var. Yani bir kasaba gittiğinde bile e, bir hüzün var. Hepimiz e, bir kırgınlık yaşıyoruz, zor bir şeyden geçiyoruz, zor günlerden geçiyoruz. E, fakat güzel dayanışmalara da vesile oluyor bu. Bununla ilgili ben bir şey paylaşabilirim. Hani e, oturduğumuz yerde durmuyoruz. Özellikle biz bazı kadınlar e, yaratıcılığını ortaya koyuyor. E, bu hafta şöyle bir gelişme oldu, onu ben paylaşmak istiyorum. E, Kadriye Hacımusaoğlu'nun e, ben bir paylaşımını gördüm internette. E, yani dikiş yapan arkadaşlar yok mu? Yani bu maske basit dikilecek bir şeye benziyor. Biz bunu dikelim. Çünkü biliyorsun Kaş'ta bir ara maske bulmak, eldiven bulmak sıkıntısı vardı.
No. Evet, kolonya.
E, kolonya, evet. E, dolayısıyla hani biz bunu dikemez miyiz? Ben dikiş bilmiyorum ama e, diğer konularda elimden gelen bütün desteği veririm gibi bir mesaj gördüm ben. Kendisiyle iletişime geçtim. E, ben dikiş yapabilecek arkadaşlar bulabileceğime inanıyorum diye. E, ve çok kısa bir sürede benim gibi birkaç kişi daha iletişime geçmiş. Çok kısa bir sürede böyle bir ekip oluştu. Bunu projelendirelim, ciddi anlamda buna eğilelim dedik. Ee, Ben şu an aslında Kadriye abla programda konuk olsun, hani o ifade etsin her şeyi isterdim.
Evet.
Fakat o da yoğun projeyi yürütüyorlar şu anda.
Çok iyi.
Ee, Ben sözcü olarak burada bahsediyorum. Bir avuç insanız aslında, bir beş kişiyiz. Kaş sağlık gönüllüleri diyebiliriz buna. Ee, Ben isimleri atlamak için buradan e, okuyacağım. E, Kadriye Hacımusaoğlu, Dilek Kaya, Aysun Topaloğlu, Duygu Özkan ve ben. E, böyle bir, bir avuç insan e, ne yapabiliriz diye hemen bir WhatsApp grubu kurduk.
Va, bu videoyu izledikten sonra bayağı kişi de katılacağını düşünüyorum ben yani. Ya buradan o hani tüm herkese böyle bir fikri ortaya atıp uygulayan insanlara çok teşekkür ediyorum yani.
Şimdi bu projeyi ben e, böyle detay detay E, detay detay biraz şundan dolayı anlatmak istiyorum. Başkalarına ilham olsun diye. Biliyorsun Likya sohbetlerinin amacı biraz da bu.
Evet.
E, hem projeyi duyurmak istedik, hem de başkalarının da bunu gerçekleştirebileceğini, yani e, örnek olabileceğini düşünerek bunu paylaşmak istedik. E, arkamızda bir kere e, bu, bu iş çok ciddi bir iş olduğu için sadece dikmek mesele değildi. Sağlık kısmı çok önemliydi. Kaş yapalım derken göz çıkarmamalıydık.
Evet.
O yüzden e, işi böyle e, uzmanlarla e, yürütmeye çalıştık. İşte herkes bir ucundan tuttu, bir ayağından tuttu. Bu anlamda Kadriye ablanın da ben çok güzel yönettiğini düşünüyorum. E, görev dağılımını çok net ve kısa zamanda belirleyip birbirimize dağıtıp böyle hızlı ve net adımlarla. E, çünkü her kafadan bir ses çıkıyordu kumaş konusunda bile. E, işte tıbbi danışman desteklerimiz oldu. Bu anlamda Kaş Sağlık ve Eğitim Vakfı e, bize çok destek oldu. E, yani duyarlı davrandı. Onun özellikle altını çizmek istiyorum. Başkan Erdal Hacıvelioğlu e, sahip çıktı bu projeye, destekledi. E, ve dik, dikiş için destekleyen dört beş arkadaşımız oldu. Ama hani buradan yine dikmek isteyen arkadaşlarımıza e, seslenmek isterim. E, bu videonun altına ben Kadriye ablanın iletişim bilgilerini, Kadriye Hacı Musaoğlu'nun iletişim bilgilerini paylaşacağım.
Yayınlarız ya. Yayınlarız tabii ki.
Evet, onu yayınlayacağım. E, kendisiyle direkt iletişime geçebilirler dikmek isteyen arkadaşlar. İşte e, dikiş için örnek bir video çekimi yapıldı. Kumaş e, siparişi verildi. Bu arada kumaş e, özellikle altmış derece üzerinde e, sıkça yıkanabilecek bir kumaş seçildi. Beyaz seçildi özellikle. Renkli çok cici kumaşlar da seçilebilirdi ama beyaz seçildi. Kirlendiği belli olsun, e, sık yıkansın diye.
Çok mantıklı.
E, burada evet, burada şöyle bir amaç var aslında. Hani biz sağlıkçılar için yap, yapalım diye girişmedik bu projeye. Yarın öbür gün ihtiyaç halinde insanlara ulaştırabilelim diye, ama asıl ana amaç e, hastalanan, yani grip ya da nezle olan insanların, biliyorsun tükürük ve öksürük yoluyla e, bu hastalıklar bulaşıcı olabiliyor. Yani sadece virüs değil.
Evet.
Ve bu hastalıklar bizim e, şeyimizi, e, ne derler, bağışıklık sistemimizi düşürüyor. Dolayısıyla bir virüs kaptığımızda daha m, tehlikeli bir hal alıyor.
Evet.
Biz de bu leri korumak amaçlı e, Böyle bir e, ne derler, maske dikimi projesi yapalım ve dağıtalım istedik.
Aa, ben çok mutlu oldum.
Onlara ulaştıralım istedik. E, bir anlamda sağlıklı insanları e, korumak, yani kendimizi e, başkalarından koruyalım istedik. Bu bilinçte olalım istedik. Zaten bu dağıtıma geçildiğinde de, yani bunu ifade ettikçe sürekli sosyal medya paylaşımlarımızda bu bilinç artacaktır diye düşünüyorum. Çünkü aslında yavaş yavaş artıyor bilinç. Yani e, biz ki hani vizyon sahibi insanlarız, üniversite mezunu. E, ona rağmen biz bile bazı, bazı şeyleri geç idrak ettik, geç farkına vardık. Yani çok daha önce bazı adımları atabilirdik. Dolayısıyla kimseyi yargılamayalım diye düşünüyorum ben. Anlatmaya çalışalım. Her seferinde bir daha bir daha anlatmaya çalışalım.
Yani şöyle,
Ee, ben mesela tırnaklarımı yeni kestim. Yani hani her gün, her gün bir farkındalık, her gün bir duyarlılık gelişiyor. Ee, dolayısıyla bunu hep beraber bütün olarak başarabiliriz.
zaten tam e, zamanındayız.
Ee, bu proje, e, yani dediğim gibi bir avuç gönüllü insanın yola çık çıkmasıyla ortaya çıktı. Şu an dikiş aşamasında. Ee, arkadaşlarımız işte video çekimi hazırlayıp dikecek kişilere videoyu gönderecekler.
Bizler de yayınlarız.
Ee, kumaş, kumaş kesilmiş bir halde, biçilmiş bir halde onlara iletilecek. Biçimi yapılıyor.
Evet.
Yani bugün bitecek diye biliyorum. Böyle kısa bir sürede organize olundu ve e, dediğim gibi yani kumaş sipariş verildi, geldi. E, biçiliyor bugün. Videosu e, yani bir örneklerde e, dikildi. Hatta biz örneklerini gördük. E, o örnekler dikecek arkadaşlara birer numune verilecek.
Çok güzel. Çok mutlu oldum.
Böyle.
Yani tam e, bu dönemde herkesin birlik beraber yani bu tam hani bu dönemde herkesin birlik beraberlik içerisinde olmasını söyleyebilirim.
Evet. Başka projeler de gelecek.
Yani e, programımızın sonuna da şunları ekleyebilirim. Aslında evde kalanlar sağlıklı bir şekilde duruyor. Dışarıda kalanlar sağlıksızlığı, virüsü götürüyor. Dışarıda olanların daha iyi bir dezenfektan halinde olması gerekiyor. Yaşlılarımızı ona göre yakın durması gerekiyor ve ben bir alışverişte illa dezenfektanı yanımdan ayırmıyorum. Çünkü poşete de dokunurken eldiven harici. Yani eldiven bile olsa eldivenin üzerine dezenfektanlıyorum.
Evet, ben de öyle.
İşte burada duyarlı olanlar dışarıda olanların aslında dikkat etmesi gerekiyor. Yaşlılarımız evde dursa bile
Yani biz aynı
yani ziyaretler gerçekleştirdiğimiz vakit sıkıntı oluyor.
yani aynı içinde olan Evet, e, ama hani evin içinde oturup dışarıda gezmeyen, sonuçta herkes evlerinde olduğu için ben e, çocuğumlayım ama işte beş kişi aynı evin içinde olan insanlar var. Bir kişi grip olduğunda diğerlerinin sağlıklı kalması adına da işte bu maske kullanımı da o anlamda önemli.
Evet.
E, yani hem dışarıya mümkün olduğunca ihtiyaç e, dışında çıkmamak, hem de işte e, hastalık hali varsa, herhangi ufacık bir grip bile olsa kendimizi başkalarından koruyalım.
Gerekiyor. O zaman ne diyoruz? Evde kal Kaş diyoruz ve birlik beraberlik için güzel projeleri üretelim. O zaman bir hafta bir hafta sonra y- yine Likya Sohbetlerinde görüşmek üzere.
Evet, duyduğumuz yerde yapabileceğimiz şeyler odaklanmak.
Didem Elif'i Likya Sohbetlerini Kaş Radyo'yu, Kaş Rehberi takip etmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kal.